Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün ayın yirmi altısı, yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki ve e, sınavdaydım okulda. Final sınavı vardı, en son final sınavı. Okula geldim. Twitter'a bir girdim, ne göreyim? Crytek'in e, resmi hesabı video paylaşmış. Hemen şu videoyu bir izleyelim. Şimdi video güzel ve değişik bir video. Sondaki dört aslında çoğu şeyi belli ediyor. Yani bu Crysis dördün aslında bir ön tanıtımı gibi bir şey. Ama ben yine çok böyle yüzde yüz konuşmadım. Sonra az önce, daha yarım saat önce Crysis'in resmi hesabı da duyuruyu yaptı. Crysis dördün geliştirildiğini Crysis'in resmi hesabı duyurdu. Vallahi cidden çok aslında duyguluyum biraz. Yani iki bin on üçten beri iki bin on üçten beri bekliyoruz biz bu anı. Sonunda Crysis dördün geliştirildiğini, muhtemelen daha oyun pek hazır değil. Belki hiç hazır değil. Yeni başladılar geliştirmeye. Ee, oyun zaten çıkar çıkmaz alıp ilk yapacağım iş kanala videosunu çekmek. Artık altı aya mı çıkar, bir seneye mi çıkar onu bilmiyoruz. Ama gerçekten çok mutlu oldum. Ee, birçok Türk oyun severinde ben Crysis dördün çıkışına mutlu olacağını biliyorum. Şaka gibi, ben gerçekten şu an inanamıyorum yani iki bin on üçten beri bekliyoruz. Geçen sene iki bin yirmide ilk bir remaster'ın duyurusunu yaptılar. Onda da çok heyecanlanmıştım. Ama remaster çıkınca ben zaten bir umutlanmıştım Crysis dört adına. Çünkü demek ki seriyi daha unutmadılar demek bu. Daha rafa tamamen kaldırmadılar demekti. Ben ama düşünüyordum Crysis dördün gerçekten çıkacağını. Çünkü bu sene iki ile üçün remaster'ını da çıkardılar. Bu bence hep ön bir hazırlıktı, böyle piyasa yoklamaydı. Ee, şu an hatta bir saat önce yayınlanmış video ve neredeyse on bin like almış. Vallahi dikkatle diğer gelişmeleri ben takip edeceğim. Umarım güzel bir oyun olur. Oynarız. Kanala videosunu da çekeriz. Böyle bir duyuru videosuydu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.